Merhaba, atölyeme hoş geldiniz. Bugün atölyemde dondurma kursu vereceğim. Kursiyerler gelmeden önce etrafı hazırlayalım.
Merhaba Sevcan. Benim bugün kursum vardı. Dondurma kursu.
Evet Ayşe, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir kursiyerimiz daha var, onu da bekleyelim.
Kim?
Hocam, öğretmenim kusura bakmayın. Öğretmenim çok özür dilerim. Trafik vardı. Aa, öyle oldu. Kusura bakmayın öğretmenim.
Sorun yok, sorun yok. Çok geç kalmadık.
Ümit! Senin burada ne işin var?
Aa, Ayşe'ciğim sen de mi buradaydın?
Evet, ben de buradaydım. Ben önce geldim. Sen niye geldin ki şimdi?
Ee, ben trafiğe takıldım ama ben daha iyi dondurma yaparım.
Anlaşıldı. Ben daha iyi yaparım dondurmayı.
Ee, e, arkadaşlar, e, şimdi ben size göstereceğim uygulamalı olarak. Siz de sonra deneyeceksiniz ve her ikiniz de sonrasında güzel dondurmalar yapabilirsiniz. Dondurma makinemiz bu.
Dondurma makinemiz bu.
Ee, dondurma makinemiz bu.
Bunu yazmaya gerek yoktu ama kapağı bu şekilde açılıyor.
Hı hı.
Kapağı bu şekilde açılıyor.
Bu kabın içine dondurma koyacağız. Bu dondurma kaşığı arkadaşlar. Bununla alırsanız çok daha rahat edersiniz.
Bununla alırsanız çok daha
Hmm, anladım.
alırsanız çok daha rahat edersiniz.
Hı. Evet. Müşterinin isteğine göre iki farklı renkte kullanabilirsiniz. Şöyle takıyoruz.
Şöyle takıyoruz
Ve bastırıyoruz.
ve bastırıyoruz. Şöyle takıyoruz ve bastırıyoruz.
Bu arada unutmadan müşteri
Müşteri
külahta mı, kornette mi,
külah,
Kornet.
yoksa kapta mı istediğini sorun. Olur mu? Ona göre basıyoruz.
Tamam. Evet. Ben galiba çok iyi anladım.
külah dondurma.
Evet, öyleyse yap bakalım Ayşe.
Tamam. Ee, neli dondurma istersiniz efendim?
Ee, ne dondurmalarınız var?
Hemen size göstereyim. E, çilekli, yaban mersinli, fıstıklı, çikolatalı, vanilyalı.
Buradan basıyoruz.
Ee, fıstıklı olur.
Tamam, hemen.
Buyurun şöyle geçin.
Külah dondurma kap.
E, kapta mı istersiniz, külahta mı, kornette mi?
Kap da olsun.
Tabii.
Buradan basıyoruz.
Fıstıklı dondurmamız burada.
Gayet iyi gidiyorsun Ayşe.
Hı.
Bakalım tek seferde basabilecek misin?
Hemen deneyelim.
Külah, kornet, kap.
Buraya yerleştiriyoruz.
Buradan basıyoruz.
Kap istemişti müşterimiz. Buradan hemen kap alalım.
Dondurma kaşığı.
Bastırıyoruz.
Hmm, gayet başarılı.
Buyurun efendim, dondurmanız hazır.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Ee, sırada Ümit var. Buyurun. Evet.
Başlıyorum öğretmenim. E, bu dondurma makinesi. Dondurma kaşığıyla dondurmamızı koyuyoruz. Buradan bastırıyoruz. Sonra altına da e, külah, kornet, kap. Onun üstüne böyle koyuyoruz. Öyle oluyor.
Ee, evet, çok güzel anlattın. Benim anlattıklarımı tekrar ettin ama nereden yapıyoruz? Uygulamalı olarak göster bakalım.
Evet.
Ha.
Hı hı.
Ha, tamam.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Önce neyi seçiyoruz? Müşteriye ne soruyoruz?
Ee, e, müşteri ne istersin? Ne ikram edeyim?
Ee, dondurma almaya gelmiştir. Bir dondurmacı, değil mi?
Ha.
Evet, şimdi diyelim ki portakallı dondurma istedi.
<laughs> Evet, portakal dondurma.
Buyurun.
Ee. <laughs> Bu dondurma makine.
Hı. Müşteri bekliyor.
<laughs> Şey, ben ezberledim ama. Ben sadece ezberledim. Şey öğretmenim, yani ben e, sizi çok iyi dinledim ama.
Ben yaptım bak, çok güzel yapmışım. Hmm, çok güzel olmuş.
Ben de yaparım. Dondurma makinesi, dondurmayı kaba koyuyoruz. Ee, e, kaba koydum. Ee, bastırıyoruz, basıyoruz. Yok, buradan olmamalı. Buradan bak. Bastırıyoruz. Çözdüm, çözdüm, olacak bu iş. Ee, bu değil. <laughs> Yapacağım hocam öğretmenim. Çok güzel yapacağım şimdi. Ee, bu altına girecek herhalde ya. Yanına mı girecek acaba? <laughs> ee, e, neydi sıradaki? Külah, kornet, kap. Külah, kornet, kap. <laughs> Şey, e, külah. Külah.
E, <laughs> işte. <laughs> E, buyurun hocam, öğretmenim buyurun.
E, bu bu dondurma biraz erimiş. E, bir de bıçakla mı yiyeceğim? Seninle biraz daha çalışmamız gerekecek Ümit. Bu şekilde mezun edemem.
<laughs> Bunun portakalı fazla gelmiş, ondan alabilir miyim öğretmenim?
Kıvamını da tutturamadın, kıvamını kıvamını. Neyse öğretmenim, ben belgemi almaya hak kazandığımı düşünüyorum. Çok güzel dondurma yaptığımı düşünüyorum. Dersimi de çok iyi dinledim. Çok çalıştım. Teşekkür ederim.
Ee, evet Ayşe, belgeni hemen hazırlıyorum. Ümit, senle görüşeceğiz. <laughs>
Ne zaman geleyim öğretmenim?
Ben sade istiyorum. Ben de ee, şey karar veremiyorum. Acaba neyle alsam?
E, tamam, ilk başta sade istemiştiniz. Hemen sadeyi hazırlıyorum ben. Oy. Sade dondurma. Sade dondurmayı kapta mı, külahta mı yoksa kornette mi istersin?
Ee, kornette.
E, kornette. Tamam. Evet.
Ümit.
Efendim, aa Sevcan hoş geldin, merhaba.
Ee, hoş bulduk da çocukları almaya geç kalacağız. Gelmiyor musun?
Aa, haklısın ama görüyorsun şu anda Sevcan. Acaba diyorum ki zahmet olmazsa sen gidip benim için onu alıp gelir misin Ali Mert'i?
Müşterilerini görmedim. Tamam tamam ben hallederim, merak etme. Kolay gelsin.
Ee, sade dondurma kimindi? Kornette.
Benim.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
<laughs> e, ta, e, sen karar verdin mi?
Ee, şey çilekli. Yok yok limonlu. Yok yok çikolatalı istiyorum.
Hmm, şöyle bir şey yapalım istersen. Çilekli limonlu çok ekşi olabilir. Çilekli çikolatalı karışık yapabilirim sana ha?
Tamam.
E, peki kapta mı, külahta mı, kornette mi olsun?
Ee, kapta.
Tamam, hemen geliyor. Evet, işte çikolatalı dondurmam burada. Şöyle bir kaşık alıp koyalım. Bu, bu çikolatalı ve bu da çilekli. İşte dondurman.
Oh, teşekkür ederim. Hmm,
Kolay gelsin Ümit.
Ah, Ali Mert hoş geldin. Kusura bakma çok yoğundum. Seni okuldan alamadım.
Sorun değil. Sevcan aldı beni.
<laughs> Birlikte geldik. Oh, çocuklar koştur koştur geldiler.
Çok sağ ol Sevcan. Gerçekten büyük bir yük aldın üstünden. E madem hazır hepiniz gelmişken birer dondurma ısmarlayayım. Ne dersiniz?
Oo, süper olur. Ne dersin Mira? Yaşasın.
Evet. Ben yaban mersinli isterim.
O tamam.
Ben de böğürtlenli istiyorum.
Güzel seçim.
Ben de portakallı alabilirim.
Geliyor. E peki dondurmalarınızı neyde istersiniz? Kapta mı? Külahta mı? Yoksa kornette mi?
Ben kornette.
Tamam, Ali Mert kornette ayırdım.
Ben külahlı istiyorum.
Mira külahta istiyor.
Benimki de kornette olabilir.
Tamam. <laughs> Ali Mert'in külahtaki dondurmasıyla başlayalım. Dondurma kaşığıyla alalım. Hah, şöyle küçük bir ayıcık. İşte Ali Mert'in dondurması hazır. Şimdi sırada Mira'nın dondurması. Evet Mira, al bakalım. Bu da senin dondurman.
Teşekkür ederim Ümit.
Afiyet olsun. Sevcan'ın portakallı dondurması da geliyor. Şöyle de kenarına kakaolu bisküvi iliştirdim. Afiyet olsun.
Wow, harika gözüküyor. Önce şu bisküvi yiyeyim. Hmm, eline sağlık. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Ümit.
Ümit, Ümit.
Hı? Efendim Ali Mert, ne oldu?
Benim canım tatlı istiyor.
Tatlı mı? Tamam. Ee, meyve tabağı hazırlayabilirim senin için.
İstemem. Jelibon var mı jelibon?
Ali Mert'ciğim, biz seninle bunları konuşmuştuk. Böyle şeyler yemiyoruz.
Çikolata.
Olmaz.
Ee, kruvasan.
Hayır dedim.
Lollipop.
Anlaşılan ben çalışamayacağım. Ali Mert'ciğim, bak seninle bunları güzel güzel konuştuk. Biz böyle şekerli yiyecekler ve hamurlu yiyecekler tüketmiyorduk ya. Ha?
Ama canım istiyor. Bana ne? Bana ne Ümit? Of, canım istiyor. Hadi Ümit, hadi hadi hadi.
Of tamam tamam tamam. Şöyle sakince otur bakalım şu kenara. Şimdi Sevcan'ı arayacağım. Bakalım Mira'yla o böyle durumlarda neler yapıyor.
Beş. Hmm. Aferin Mira. Sıra sende Ece. Ay, telefon çalıyor. Ümit. Merhaba Ümit.
Ah, merhaba Sevcan.
Hadi Ümit, hadi.
Yardımına ihtiyacımız var.
Hadi ama hadi.
Durur musun lütfen?
Hadi.
Ne oluyor orada?
Ümit, hadi ama.
Ama Ali Mert'ciğim lütfen. Uslu duruyoruz. Ah Sevcan'cığım, e bunun şeker krizi tuttu.
Ya.
Meyve yemek de istemiyor. Siz böyle durumlarda ne yapıyorsunuz?
Lollipop.
Hayır, lollipop yok.
Aa, anladım. Ali Mert, kurabiye ister misin?
Hayır.
He. Peki dondurma?
Dondurma evet isterim. İsterim Sevcan. Ümit hadi dondurma yap.
Sevcan, hani satılan dondurmaların içinde de zararlı şekerler vardı. Ya ne, ne yapıyorsun?
Hayır Ümit, paketli satılandan bahsetmiyorum. Evde kendin yapacaksın. Meyve ve bal ya da pekmez kullanacaksın.
Ece, hatırlıyor musun? Sevcan bize de yapmıştı. Muzlu ve ballı. <laughs> Evet, hatırlıyorum. Çok lezzetliydi.
Aa tamam tamam. Ee, meyvelerdense o zaman bir bakalım hangi meyvelerimizden varmış. Bakalım. Muz, karpuz, çilek, armut ve mor üzüm.
Ümit, en iyisi muz oluyor. Ondan yapabilirsin.
Tamam, muzdan. Peki muzu ne yapacağım?
Şimdi kabuklarını soy, güzelce ez.
Tamam. Tamam. Güzelce ezildi. İçine başka ne koymalıyım?
Ee, fındık koyabilirsin. Küçük fındık parçaları.
Tamam, fındık da oldu. Bir de bal mı demiştin?
Evet evet, birazcık bal koyabilirsin.
Evet, sanırım bu kadar yeterli.
Şimdi güzelce karıştır. Hı hı. Evet evet böyle.
İyice yedirmek gerek. Evet, güzelce karıştırdım. O zaman ben bunu direkt buzluğa veriyorum.
Yok yok öyle değil. Kabın içine koyman lazım.
Tamam. Bu su bardağı olur değil mi?
Ümit tabii ki de hayır. Cam bardak buzlukta çatlar.
Haklısın. O zaman şöyle yumuşak plastik bardakları kullanabilirim. Bir de çubuk taktık mı artık dondurmamız buzluğa gitmeye hazır.
Çok güzel dondurma, çok güzel.
Sevcan çok teşekkür ederiz. Bak Mert Ali nasıl da yiyor. Çok beğendi.
Bundan hep yap, tamam mı? Her gün, her saat yiyeceğim ben bundan.
E, onun da çoğu biraz fazla olabilir. Bademciklerimizi unutmuyoruz değil mi? <laughs> Çok sağ ol Sevcan.
Rica ederim. Afiyet olsun Mert Ali. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.